Şimdi Bitcoin'deki bu düşüş herkesin moralini bozdu, herkesin keyfini bozdu. Evet sevgili arkadaşlar, düşüş 60 bin doların altına geriledi. Bunu daha günlerce Telegram'dan olsun, işte TikTok'ta açtığım canlı yayınlarda olsun 10 defa belki 20 defa söyledim. Bakın arkadaşlar dedim, temkinli olun. Çünkü Amerika tarafında Sprout Token'in bir hacklenme olayı olmuştu. Onların elindeki Ethereum'ları borsalara aktardıkları ve buralardan satış yapacaklarını, piyasayı düşüreceklerini söyledim. Ondan sonra İsrail ve Lübnan gerginliği arasındaki olayları da anlattım. Bu olaylardan ötürü de Bitcoin'deki bu düşüş gerçekleşti. Peki hocam diyorsunuz düşüş devam eder mi? Sevgili arkadaşlar bakın bizim için destek noktası 57.000 işte 500 dolardır. Hani buralarda fiyat tutunmasa 55.000 dolarlara kadar gerilebilir. Hocam boğa gelecek mi? Evet arkadaşlar, boğa gelecek. Sabırlı olun, temkinli olun. Kısa vadede böyle fiyat hareketlerine alışmaya çalışın. Eğer uzun vadede bu piyasanın içindeyseniz, yani uzun vade bekleyeceksiniz. Anlık olan fiyat hareketlerini, haftalık olan fiyat hareketlerini bence kafanıza takmayın. Sabırlı olmaya çalışın, temkinli olmaya çalışın. Bakın tekrardan diyorum. Sağlam altcoin'leri alın, belli başlı altcoin'leri alın. Önünüze gelen altcoin'i almayın. İşte Floki'ymiş, Pepe'ymiş, Shiba'ymış, Lunch'muş, Bush'muş, şumuş. Böyle söylentileri söyleyen insanları da takip etmeyin. Kripto piyasası farklı bir piyasadır arkadaşlar. Bir günde %200 yükselir, bir günde %300 düşer. Bunun farkına bile varamazsınız. Nasıl olduğunu hissetmezsiniz. Zaten ortamda bir savaş havası var. İşte bu İsrail-Lübnan gerginliği olayları yüzünden fiyat zaten düşüyor. Ha bu gibi olaylar ve senaryolar sizlere neler yaptırabilir? Vadeli işlemlerde short pozisyonlar kovalayabilirsiniz. Bakın Telegram'a bir short pozisyonu atmıştım. 1400 dolar bir karım olmuştu. Bir tane öğretmen hocamız yazdı, işte dedi ki hocam dedi küçük çocuklara destek olmamız lazım. Onlara ayakkabı, bot falan almamız lazım. Çıktım o 1400 dolar Ethereum'dan kazandığım parayı da ona gönderdim vadeli işlemlerden. Bakın aldığım işlemle. Zaten bu işlemlerin hepsini profildeki linkten, Telegram'lardan ya da açıklamalardaki linkten Telegram'dan görebilirsiniz. Aldım onu da oraya transfer ettim. Dedim hayırlı uğurlu olsun. Umarım inşallah bir işe yarar. Bakın arkadaşlar en son 200 dolar, 1000 dolar, 1000 dolar, 5000 dolar, 5000 dolara 10.000 dolar yapma etkinliği yapıyorduk. Kasamız en son 8000 dolara geldi. Hani bugün de aldığımız işlemle beraber ne oldu? Kasamız 10.000 dolara geldi. Daha bir saat önce bile, daha bir saat bile dolmadan transferi yaptık. İşte 1400 dolara yakın bir parayı gönderdik. Ondan sonra yayınlarda yayınları beğenen arkadaşlara hediyelerini gönderdik. 100'er dolar. O da 600-700 dolar civarı oldu. Kasamız Bakın vadeli kasamız şu an anlık işte 7900 dolar. Onu da birazdan spot'a atıyorum. Arkadaşlar yani toplam şu an kasamız 15.000 dolar. İnşallah tekrardan vadeli işlemlerde 1000 dolarla başlayacağız. Bu sefer 1000 doları ilk etapta 3000 dolar. Ondan sonra ikinci etapta 5000 dolar. Üçüncü etapta 8000 dolar. Dördüncü etapta 10.000 dolarla vadeli işlemlerdeki etkinliği kapatacağız. Bu tüm etkinliklerin hepsini de profildeki linkten, Telegram'dan ya da açıklamalardaki linkten, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Genel piyasa hakkında arkadaşlar uzun vadede şu anlık herhangi bir korktuğum senaryo yoktur. Bilginiz olsun. Hala da piyasadan umutluyum. Hani çok büyük bir gelişme olursa zaten sizinle hemen paylaşıyorum. Ama şu anlık dediğim gibi anlık aksiyonlar almaya devam ediyorum. Onunla da ilerliyorum. Şu anlık ben de rol model budur. Korkmayın, merak etmeyin, sabırlı olun. İlla ki bu piyasanın yükseleceği gün de gelecektir. Sadece biraz daha bugünlerde kendimize paniğe sokmamamız lazım. Sağlam altcoin'ler. Bakın tekrardan diyorum. Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorsunuz altcoin'ler hakkında. Gelin Telegram'dan takip edin. Orada bile altcoin'ler analizini yapıyoruz. Sağlam altcoin'ler sağlam destek direnç noktalarından güzel işlemler alıp kasanızı yükseltebilirsiniz. Beni bugüne kadar takip edip de arkadaşlar para kaybeden insanları göremiyorum. Bakın inanın bunu içten diyorum. Açın bakın, sorun soruşturun. İnşallah tekrardan bir diğerki etkinliği, bakın bundan daha 8-9 ay önce 1000 dolara 35 bin dolara getirdik. İnşallah bu sefer de hani 1000 dolarlık spotumuzu 40 bin dolar ya da 100 bin dolara getiririz. Ondan sonra ne yaparız? Geliriz vadeli taraftan da işte 1000 dolara 10 bin dolara, 10 bin doları da 40 bin dolara ya da 50 bin dolara getirdik mi bu piyasadan doya doya boğayı yaşayıp ondan sonra kaçacağız. Boğa gelse de umurumda olmaz, gelmese de umurumda olmaz. Ben elimden geleni yaptıktan sonra diyorum. Sevgili dostlar, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Videoyu beğenmeyi, beni de takip etmeyi unutmayın. Bir yorumlar kısmınıza yorumunuzu, aldığınız altcoin'leri yazarsanız cevaplayacağım. Görüşmek üzere, esen kalın.